Arkadaşlar, az önceki videom sıfırlanmış. Hayır. Arkadaşlar, hepin bir daha yapıyorum. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine Minecraft oynuyoruz. Hardcore. Ee, hardcore oynuyoruz. Ya az önce video yapıyordum. Ne güzel ya. dört dakikalık. Neyse. Neyse neyse. Sıfırlandı video. Neyse arkadaşlar. Hani şu daireli bir yer, yer vardı ya. İşte orada ee, şey demirler vardı, onları alacağız bugün. Bugün. Hadi. Sabah olsun be ya. Neyse arkadaşlar, ben şuralara sur örmüştüm. Şurada bir tane maden vardı şuradan. Oradan iskelet gelir diye ödüm patlıyor hep. Neyse. Arkadaşlar sabah olsun, ben videoyu deva- devam ettireceğim. Tamam mı arkadaşlar? İnşallah sesim geliyordur bu sefer ya. Birinci bölümde o kadar sesim gelmedi. Neyse. Lan sabah oluyor zaten. Ben ne diyorum ki? Uf, sabah oluyor. Bu da iyi haber. Sabah oluyor. Tamam tamam çıkmıyorum. Tamam tamam. Dışarıda iskeletler var. Hardcore'dayız. <laughs> Allah sizi bildiği gibi. Arkadaşlar ya vuruyorlar adamlar beni. Hadi sabah oluyor, güneş doğuyor, güneş doğuyor, güneş doğuyor, güneş doğuyor. Hadi hadi. Hadi lan. İnşallah sesim geliyordur. Öbür videoyu yarım saat montajladım. Yarım saat derken on üç dakika. İnşallah sesim geliyordur, yoksa yine uğraşmak istemiyorum. Montajladım o kadar öbür videoyu. İzlemeyi unutmayın bu arada. Tövbe. Ha, yanıyorlar. Siz yanıyor musunuz ki? Geberin. Aha vallahi. Yanıyor.
Ben öbür videoda neler yaptığımı hep unuttum. Hı. Oradaki demirleri alacağız. Şu madenden çok korkuyorum. Ya zombi gelirse. Yani şuraya ben bir de merdiven yaptım. Orayı kapatacağız bu arada. Bak demir var. Oha lan demir var. Onu alamam ben. Ödüm patlıyor gitmiyor oraya. Yok. Ben onu alamam. Çıkış yerimiz şurada, kapımız. Oh be. Demirler nerede şimdi, o demirleri alalım. Yağmur yağacak. Havaya bakılırsa öyle. Yatağımız olmadığı için de ölebiliriz. Güneş de doğuyor. Yağmur da yağıyor. Demirler burada var. Oo. Demir. Demir. Taş kazmayla al alınıyor değil mi? Unuttum lan ben. Minecraft'ı ne ara unuttum. Of demir. Kanka şöyle zıplarsak ya. Yok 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 yok. Yağmur yağacak. Saklanmam lazım. Şuradaki demirleri alalım. Oy, arkada da demirler var. Ama ne demişler? Her şeyin fazlası zarar. Yani onları almadan gitmek zorundayım. Neden mi? Yağmur yağınca da hani şey zombiler doğuyor ya arkadaşlar. İşte. De ben nasıl gideceğim şimdi oraya? Hı, buradan. Kırar. Buraya kapı yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben crafting table'ı niye buraya koydum? Zombi beni öldürsün diye koydum galiba ben. İskelet sesi geliyor bir yer. Neyse. Hadi gidip alalım. Alabiliriz. Eğilim de göremez.
Kaç kaç. Hı. Ya iskelet sesi geliyor, yandık. Kendime demir kılıç yapacağım. Demir kılıç. Demir kılıç. Demir kılıç yapacağım kendime. Ama ilk önce Ocak, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Eylül, Ekim, heh, Kasım, Aralık. Sesim geliyordu inşallah. Amen. Amen, sesim geliyordur inşallah. Amen. Yandık. Çok korkuyorum. Ölürsem her şey biter. Yani her şey biter. İşte öyle. Oo. Haydi bakayım. Tut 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 tut. Demir kılıcımı yaptım ben. Aga ben demir kılıcımı yaptım. O bana yeter. Kalkan yapacağım bir de kendime. Kalkan olmazsa olmazımız. Tahta yok. Tahtamız yok. Kalkan yapacağız. Ya yapamayacağız. Ana yağmur yağmayacak galiba. Havaya bakılırsa. Neyse. Uuu, çok güzel. Çok heyecanlı. Çok korkunç. Maden korkunç. Ben odun kırıp geleyim mi? Üf, kalkan kalkan yapsaydım keşke. Çubuğum var. Bunların yok. Oy, yandık, yandık, yandık. Of yandık anam, yandık, yandık. Çubuk, kazma, balta. Balta yapıp hızlıca kırabilirim lan. Ama e, kalkan yapamam bu sefer. Ya kafama kafama ben ya. Kafama ben ya. Kova, kova ne işime yarayacaksa artık benim. Kutu. Acil durum alarmı veriyoruz. Ana bir demir yetermiş lan. Tamam tamam arkadaşlar. dört, beş, altı. iki odun kıracağım. Tamam arkadaşlar. Görevimiz belli oldu. Kalkana bir demir istiyormuş. Ee, odun kırıp geleceğim. Bunu siz de görmek iste- istersiniz. Ölürsem siz de görün. Sonra inanmazsınız. İnanmazsınız, inanmazsınız da nasıl cümle olduysa neyse.
Ya ağaçlar da hayvan gibi uzaktı be. Yandık ya. Kılıçla gideyim de. Korkuyorum abi. Neyse ki buz var. Su, su olsaydı yavaşlatırdı. Koş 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 koş. İki. İki tane ağaç. İki tane ağaç kıracağız. Şimdi kaç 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 kaç. Biraz daha odun kır. Hadi hadi. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Hadi. Dayanabilirsin Poyraz. Dayanabilirsin. Oha şurada üç tane doğru. Hadi. Ne haber tavşo? Hızlı hızlı hızlı. Of, maden var orada. Orada maden var. Benim gitmem gerek. Evi kaybettim şimdi de. Ya. Evi kaybettim mi? Yok, kaybetmemişim, bu iyi var. Oyun kasıyor. Bir dakika. Bismillah. <clears throat> Hadi bakayım. Kalkan yapacağım. Kalkan yapacağım. Kalkan yapacağım. İş, içim rahat edecek. Kalkan, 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 kalkan. Hadi, hadi. Hadi be adamım. Adamım hadi, hadi. Kalkan, kalkan, kalkan. Hı, sonunda. Kalkanımı yaptım ben kardeş. Video on altı dakikalık olabilir bu ara. Ya da on ikiye bilmiyorum. Sıkıcı, çok sıkıcı. Yağmur yağsın artık be. Yağacaksan yağ. Yağmayacaksan yağma. Ben şuraya baksam mı? Oradan şey zombi falan gelebilir. Biraz madene mi gitsem? Arkadaşlar öbür videoda ben madene gideceğim, söyleyeyim. Öbür videoda madene gideceğim. Hmm. Fazla tırsıcı. Akşam da oluyor. Arkadaşlar akşam olunca ben videoyu açarım, tamam mı? Devam ediyor, bekleyin. Beklemede kalın. Beklemede kalın. Ölürsem <laughs> Kar yağıyor arkadaşlar. Ar A, o, ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Bir anda hopladım. Kar yağıyor arkadaşlar. Kar yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı. Camdan bak, o yağmurdu. Neyse. Beklemede kalın yine. Sabah olunca uyandıracağım sizi. Evet arkadaşlar, sabah oldu ve devam ediyoruz. Kendim şöyle bir karar aldım. Kendim aldım ama bak, dışarıya bakmak yasak arkadaşlar. <laughs> On binlerce iskelet var. Kendim şöyle bir karar, karar aldım. Madene gitmek. Videoda tek yaptığım şey, bu videoda tek yaptığım şey kalkan yapmak, kılıç yapmak olduğu için şimdi madene gideceğiz. Elhamdülillah. Dur, şu taşa basmadan bismillah diyelim. Bismillah. Bir de bir şey diyebilir miyim? Buraya kar nasıl düştü? Şimdi ben bir alayım da. Ee gelmedi. Kürek de alınca da. Gidiyoruz. Bismillah. Kendim karar aldım, madene gidiyoruz. Oha. <gasps> Demir. Tabii ki daha ileri gitmeyeceğim, abartma. Of of, şu demirlere bak arkadaş. Bakın arkadaşlar. Ha, maden burada sona eriyor. Mob canlanmasın diye de şuraya ışık koyayım ben. Kömürler bir işime yaramaz benim. Neyse. Arkadaşlar. İskelet sesi geliyor. Adamsan gel. Oh, dışarıya açılıyor lan bura. Tezgah lan bu. Oğlum sadece üç tane demir bulmak için miydi? Kaç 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 kaç. Ya sadece üç tane demir bulmak için mi gittik biz buraya? üç demir mi? Biraz daha demir olsaydı keşke. Karnımız da çıkıyor. Bizde yemek yok. O öyle bir sıkıntımız var. Orada sanki. Oğlum nereden sıkıyor bu deliler?
Bir yerden sıkıyor da bunlar. Korkuyorum. Nereden sıkıyorsun? Sabah oldu, bir de siz niye yanmıyorsunuz? Kafanızda şey varmış. Altın kask varmış. O yüzden yanmıyorsunuz. Onu da anladım. İyi. Çıkamayacağız galiba biz. Savaşmak istiyorum. Karnım aç. O yüzden bir şey yapamıyorum. Canım dolmuyor. Anladınız mı? Evet. İskeletten başka bir şey yok bir de dışarıda. Ya ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım ben ne yapacağım? Dışarı çıksam iki dakikada öleceğim. Kalkanımın canı kaç? Sıfır. Ay yüzde yüz. Canı yüz. E, tamam bakmıyorum. Tamam dışarı bakmıyorum abi. Abi dışarı bakmıyorum abi. Abi. Oğlum bak. Sen kime hava atıyorsun? Sen kime hava atıyorsun? Tamam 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 tamam. Zaten canım az dolmuyor. Seninle de uğraşılmaz. Neyse. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öleceğiz birazdan galiba. Açlıktan ama. Sonunda, sonunda sabah oldu galiba. Aa, yanmıyordunuz değil mi lan siz? Niye yanmıyorsunuz ki siz ya? Berbat bir şey. Arkadaşlar benim kalkanım var. Şimdi. Bismillah. Namayı yemedim. Hmm. Hadi bakayım. Hmm. Hmm. Ölürsün işte böyle. Yeter lan. İçeride kalmaktan bıktım. Gidiyoruz. Gidiyoruz da nereye gidiyoruz? Yemek bulmaya. Karın içinde yemek arayan ben. Karın içinde yemek arayan Poyraz. Altın set yapmış iskelet. İskelet. Abi saygılar. O yüzden yanmıyorsunuz. Ya zombi yok mu? Bari zombi eti yiyeyim, karnım öyle doysun. Zombi eti yiyeyim bari. Ben şuradaki demirleri alacağım. Zombi eti istiyor. Zombi eti. Bana zombi eti verin.
Zombi eti de isterim. Hep bütün etlerden bir tane bile isterim. Yemek yok karın içinde. Bir dakika, tavşanlardan et çıkıyor mu lan? Hiç bakmadım. Tavşanlardan kesin et çıkmıyor. Tavşan kim? Benim niye bir anda böyle kas? Sesim geliyordu. Hayır. Canım niye azaldı ki benim? Ha doğru, tamam. Ya yemeğim yok bir de. Canım azalıyor, bu ne? Yemek için canım yok. Ah! Haksızlık. Haksızlık. Ben yemek arıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben yemek arıyorum. Bir şey yapacağım kendime ilk önce tabii ki. Ben böyle giderse öleceğim. Şey, canım da dolmuyor. Ben şuraya. Yandık. Zırh yap, zırh yap. Kendime zırh yapmam lazım. Bir de benim ok ne işime yarar? Olsun. Kendime zırh yapacağım. Hadi bakayım ya. Ya demir. Hadi zırh. Benim kendime zırh yapmam lazım. Zırh isteriz. Bari hazır pişiyorken bir şey koyak. Yok. Hmm. Üç demirden bir şey yapılmaz, onu biliyorum ben. Üç demir. Üç demir. Üç demir. Ne yaptım bu demir? Oğlum bir tane koyun olsun bari be.
Tavşan. Gel gel, seni öldüreceğim. Siyah beyazsın ya, ne kadar iyi kamufle oluyor. Nerede? Oğlum nerede? Ha, buradasın. Vuramıyorum ki ya. Domuz mu gördüm yoksa hayal mi gördüm? Oğlum gel lan, bir şey yapmayacağım lan. Vallahi bir şey yapmayacağım lan. Of. Gelsene lan. Tekneyi... Oğlum. Tekneye götüreceğim şimdi. Tekneyi de öldüreceğim lan seni. Hadi bakayım. Tekneye gidersen. Gel oraya gel. Bin. Ha, aha. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Ee. Ee. Cani olduk biz de. Bir şey çıkmıyorsa niye oyuna tavşan ekliyorlar? Tavşan ekleme yerine üzüm eklesenize. Ah lan kanka buradaymış. Bir şey yapmayacağım ben. Yemek çıkmıyormuş zaten, onu öğrendim. Al işte. Yavru öldürünce mi öyle? Akşam oluyor. Hay senin ben. Lan yemek yok mu yemek? Yemek. Yemek istiyorum. Videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Hiçbir şey bile yapamadık lan. En tepeye mi çıksam? Canım sıkıldı ha. Yemek bulsam iyi edeceğim. Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna mı geliyoruz yoksa? Ana karın karın içine battı. Yürü. Ya ben bir şey bulmam lazım. Benim bir şeyler bulmam lazım. Ana yandık. Yandık. İski. İske var. İs köpek. İskelet. İskelet. İskelet var. Açayım yine de ben kalkanı da. Kaç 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 kaç.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Abi. Ben bir şey yapmıyorum. Tamam mı? Ben sadece canımı kurtarmak isteyen bir vatandaşım. Anladınız mı beni? Kaç lan kaç kaç. Koy şunu şuraya, şunu şuraya koy. Ee, ben bir vatandaşım. İlk, önce, ilk öncelikle size zarar vermem. Artık gidebilirim. Hey enayiler. Bugün de bir videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yemek bile bulamadık ya. Oha ya. Neyse arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geliyoruz. İnşallah sesim gelmişti, yoksa yarım saat yine montajla uğraşmak istemiyorum. Ve şurada saklanayım ben bir bay bay derken. Ve bay bay. Tut tut. Lan kapat şunu, kapat. Lan nasıl kapanıyordu lan bu? He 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 he. Görüşürüz arkadaşlar.